Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün 81 ilde Öz Sağlık Sendikası tarafından geri dönük ödemeler ödenmediği için eylem yapıldı arkadaşlar. Bakın burada işçiler eylem yapıyor, basın açıklaması yapıyor. Hakikaten yılan hikayesine döndü bu geriye dönük ödemeler arkadaşlar. Memurlara bu arada 21-24 Temmuz arası geri dönük farklar ödenecek ki bazılarında emniyette, öğretmenlikte, çoğu kurumda da ödendi. Geri dönük ödemeler 1-14 Temmuz farkı artı 8017 8077 TL seyyanen farkları memurlar ödendi arkadaşlar. Yani çoğunluğa ödendi diyelim. Çok az bir kesim kaldı. Ama işçiler nedense aylardır bekliyor. Sağlık Bakanlığı Yetkili Sendikası Öz Sağlık Sendikası bugün 21 Temmuz günü 81 ilde ortak duyuru yapmıştır. Geri dönük alacaklarımızı hemen ödeyin. Öz Sağlık Teşkilatları Sağlık Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde çalışan 190 bin işçinin toplu sözleşmeden kaynaklanan geri dönük ödemelerinin geciktirilmesini tüm Türkiye'de İl Sağlık Müdürlükleri önü ve hastane yerleşkelerinde yaptıkları ortak basın açıklamalarıyla protesto etti arkadaşlar. Yine bir miting. Miting demeyelim de arkadaşlar, basın açıklaması diyebiliriz. Sağlık Bakanlığı bakın karşıda duruyor. Yanlış okumadıysam. Ankara'da. Sendikamız Genel Merkezi ve Ankara şubelerimiz tarafından düzenlenen basın açıklaması ise Sağlık Bakanlığı önünde Bilkent Şehir Hastanesi Acil Servis Bölgesi'nde Genel Başkan Yardımcılarımız Remzi Karataş, Adem Yavuz ile Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanımız Tuğba Gülpembelioğlu, Denetleme Kurulu üyesi Tuğba Kavaklı, Genel Başkan Danışmanı Fadlı Erdem, Ankara Birnoğlu Şube Başkanı Tahsin Özdemir ve Yönetim Kurulu Ankara İkinoğlu Şube Yöneticileri ve temsilcileri ve üyeleri ile katılmış. Geriye dönük alacaklarımızın daha fazla geciktirilmeden tek kalemde ödenmesini istiyoruz diyor. Basın açıklaması Genel Başkan Yardımcısı Adem Yavuz'un takdimiyle başladı. Peygamber Efendimizin işçinin alın teri kurumadan ücretini ödeyiniz emrini hatırlatan Yavuz, biz böyle inanıyor, bu inancı önceleyen bir ümmetten geliyoruz. Sağlık işçisinin alın teri kuruyalı 46 gün oldu. Yeniden hatırlatmak ve geri dönük alacaklarımızın bir an önce ödenmesini talep etmek üzere buradayız dedi. Basın açıklaması metnini Genel Başkan Yardımcısı Remzi Karataş tarafından okunmuş arkadaşlar. Hakkımız olanı istiyoruz diyor. Ankara Bir Nolu Şube diyor. Öz Sağlık Sendikası diyor. Önde de Anadolu Ajansı ve TV5'in mikrofonları da var arkadaşlar.
Karataş sözleri sık sık işçilerin attığı KHK'lı işçi üvey evlat değildir. İşçinin sesi adaletin kendisi, paramız pul oldu, ekmeğimiz küçüldü, işçi burada hakkımız nerede sloganlarıyla kesilmiş. Basın açıklamasına katılan sağlık işleri ödemeleri geciktiren Sağlık Bakanlığı'nın alkışlarla protesto etti. Konuşmasına Sağlık Bakanlığı'na bağlı işyerlerinde çalışan 190 bin işçinin imzalanan toplu sözleşmeden kaynaklanan geriye doğru alacaklarının 46 gündür ödenmediğini belirten ve Genel Başkan Yardımcısı Remzi Karataş, Ocak ayından geçerli geri dönük alacaklarından daha fazla geciktirilmeden bir an önce ödenmesini istedi. Karataş sözlerini şöyle sürdürdü. Sizlerin de yakından bildiği üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan sağlık işlerinin yetkili sendikası Öz Sağlık İşi olarak 190 bin işçimizin işveren sendikası TÜHİS ile imzaladığımız toplu iş sözleşmesi üzerinden 46 gün geçti. Bu sözleşmede yer aldığı üzere işçinin 2023 Ocak ayından geçerli geriye dönük alacaklarının ödenmesi kararının üzerinden de 46 gün geçti. İşçi vefakardır, işçi cefakardır, işçi sabırlıdır, işçi ülkesini, milletini, devletini sever. Hele sağlık işçisi belini doğrultmadan akşama eder. Bilir ki işin aksası bu ihmal bir insanın canına değer. Sendika olarak ilk günden beri defalarca masaya oturduk. Geriye dönük alacakları bekletmeyin dedik. İşçiye nefes aldıracak bu toplu parayı kuşa döndürmeyin dedik. Önümüz Kurban Bayramı, işçi kurbanını kesebilsin dedik. Vergi dilimini işaret ettik. Ülke ekonomisinin zorluğunu gösterip alacakların bir an önce ödenmesi için çalmadık kapı bırakmadık. Sendika olarak devletin tüm kademelerini aşındırdık. Hesaplamalar yapılıyor dediniz, bekledik. Kasada para yok, ek bütçe istediniz dediniz, bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik. Biz sabırla beklerken bu arada neler oldu bir hatırlayalım. Ev kiralarımız 10 bin liranın üzerine çıktı. Vergi oranları arttı. Akaryakıta dev zam geldi. Akaryakıta gelen zam aynı gün başta gıda olmak üzere tüm sektörlere aynı oranda yansıdı. Biz sabırla beklerken beslenme, barınma, ulaşım gibi temel ihtiyaçlarımız %200'e varan oranlarda artış gösterdi. Kimsenin almaya cesaret edemediği %200'e varan oranlarla artış gösterdi. Altın döviz fiyatları fırladı. Herkesin yemek zorunda olduğu domatesin, biberin yüzünü göremez olduk. Tüm bunlar olurken bizler ekonomik krizde uğraşan devletimizin yanında olup seyretmeye devam ettik. Ama bitti, sabrımız bitti. Çalışıp hak ettiğimiz geriye dönük alacaklarımızın önemsenmemesine karşı sabrımız bitti. Öfkemiz büyüdü. Alın terimizin görmezden gelinmesine karşı onurumuz kırıldı. Geriye dönük alacağımız paranın bu enflasyonist ortam karşısında pula dönüşmesinden dolayı evimize götüreceğimiz ekmek küçüldü, eridi, bitti. Ha şimdi, ha birazdan, ha yarın, ha yarından da yakın diyerek oyaladınız, biz sağlık işleri olarak seslerin duyulmasını istiyor demiş.
Emeğimizi hiçe saymayın, çoluk çocuğumuzun ekmeğine ortak olmayın. Alın terimiz vicdanlarımızda kuruyalı çok oldu, görün artık. Biz sabrettikçe bu kadar umursamazlık bizi çok incitti, görün artık. Herkese alacakları ödenirken sağlık işçisinin geriye dönük alacağına şahin kesildiniz, görün artık. İşçi alacakları öderken bile işçiyi kadrosuna göre böldünüz. 696'lara üvey evlat muamelesini devam ediyorsunuz. Biz bu ayrımı yaşıyoruz. Siz de bunu görün artık. Bize vermeyi unuttuğunuz geriye dönük alacaklarımız bazı üniversiteler sağlık işçilerine de 3 taksitle ödenmeye başladı. Hem geciktirip hem taksite bağlanması bize göre ikisi de yanlış. Vatan görevi diyerek gece gündüz pandemide depremde nefes almadan peşin çalıştırdığımızın karşılığı olan alacaklarımızı taksit taksit istemiyoruz. Geri dönük alacaklarımızın tek seferde daha fazla geciktirilmeden ödenmesini istiyoruz. Sağlık işçisinin toplu alacaklarıyla ilgili hayali bile kalmadı. Sağlık işçisinin artık sabrı, takati, alacağı toplu parayla ilgili hayali bile kalmadı. Devlet işçisini alın teri döküp kazandırdığı paranın yolu gözletmez. Bizler 46 gündür sağlık işçisine ödenecek geriye dönük alacakları bekliyoruz. Daha fazla erimeden, daha fazla bekletmeden ödenmesini artık itibardan sayacağız. Kamuoyuna saygıyla duyururuz demiş arkadaşlar Öz Sağlık Sendikası. Ellerinde döviz ve pankartlarla basın açıklamasına katılan sağlık işçileri açıklamanın ardından yeniden görevlerinin başına döndüler diyor açıklamada. Ayrıca muhalefet sendikaları da bugün açıklamalar yaptı ve yetkili sendikayı eleştirdiler bugün arkadaşlar ve dediler ki geri dönük ödemelere keşke toplu iş sözleşmesinden bir madde koysaydınız, atıyorum işte bir hafta içerisinde ödenir ya da 10 gün içerisinde ödenir gibi bir madde koysaydınız da işler böyle mağdur olmasaydı dedi. Muhalif sendikalar, onlar da haklılar kendi açılarından, böyle bir madde koyulsa bu problemler olmaz diye düşünüyoruz. Ayrıca yine muhalif bir sendika işlerin 19.000 TL zarara uğradığını açıkladı. Dolar, euro, altın artmaya devam ediyor. 46 gündür dolar, euro arttığı için işlerin parası yaklaşık 19.000 TL eridiğinden bahsetti sendikalar arkadaşlar.